Merhabalar arkadaşlar, Beşiktaş gündemine hoş geldiniz. Beşiktaş'ta yeni golcü transferine yeşil ışık. Başarılı sonuçların ardından zirve yarışına tekrar dahil olan siyah beyazlarda gözler ara transfer dönemine çevrildi. Kamerunlu forvetin oyununa tam not verilmesine rağmen rekabet ve alternatif açısından bir golcü isteyen Sergen Yalçın'a yönetimden olumlu yanıt geldi. Beşiktaş'ta deyim yerinde ise ikinci baharını yaşayan Aboubakar'ın performansı hem yönetimin hem de teknik heyetin yüzünü güldürüyor. Aboubakar'ın performansının yanı sıra Larin'den de memnun kaldığını yönetimle yaptığı konuşmada belirten tecrübeli hoca, Kanadalı oyuncunun artık bir kenar oyuncusu olduğunu, Kamerunlu forvetin ise hem rekabete girmesi hem de alternatif olması açısından bir forvetin daha alınmasının şampiyonluk yarışına önemli katkı sağlayacağını söylediği belirtildi. Yönetim Aboubakar'ın geçmiş dönemdeki sakatlıklarının tekrar nüksetme durumunun yüksek olmasından dolayı ikinci bir forvete sıcak bakıyor. Siyah beyazlar ara transfer döneminde Avrupa'nın büyük takımlarında forma şansı bulamayan golcülerden birini kiralamak için düğmeye bastı. Yönetim ayrıca yerli bir forvet almak istiyor. Bu konuda Cenk Tosun transferinde sonuna kadar şansını zorlayacaktır. Siyah beyazların 4 oyuncusu kadro dışında ve kontenjan dolu. Beşiktaş yönetimi bir mevkiye öncelik veriyor. Orası da forvet hattı ama yerli mi yabancı mı olacak onun adı konulmadı. Limit ve yabancı sınırlaması olduğu için öncelik yerli. Tabii ki Cenk Tosun'a Bundesliga gibi liglerden de teklif var. Ancak Euro 2020 nedeniyle oynayacağı bir kulübü seçmek istiyor. O yüzden Beşiktaş yönetimi Cenk Tosun transferinde sonuna kadar şansını zorlayacak. Diğer yandan siyah beyazlar ara transfer sezonunda kalesine güvenebileceği bir ismi dahil etmek istiyor. Kısa süre önce gündeme gelen Alvaro Montero ile ilgili Kolombiya basını da transferde gelinen son noktayı paylaştı. Siyah beyazlar genç eldivenler Ersin Destanoğlu ve Utku Yuvakuran'ın şampiyonluk yarışındaki stresi kaldıramayacağını düşünmüş ve rotasını eski gözdesi Montero'ya çevirmişti. Siyah beyazlar yaz transfer sezonunda yaklaşık 6 ay önce Montero'ya resmi teklifte bulunmuş ancak daha sonra mali problemlerden ötürü bu teklifi geri çekmişti. Beşiktaş'ta rota yeniden Montero'ya dönerken henüz resmi teklifin Montero'nun kulübüne iletilmediği iddia ediliyor. Öte yandan 2021 yılında kulübüyle sözleşmesi sona erecek olan oyuncu için yeni kontrat girişimlerinin de başlayabileceği haberde aktarılmıştı. Montero'ya Avrupa'dan ilgili kulüpler de var. Ciddi miktarda bonservis veren kulübe transferin gerçekleşmesinin olası olduğu yazıldı. Montero'nun da ayrılığa sıcak baktığı ve Beşiktaş ile beraber Avrupa'dan kendisine gelecek resmi tekliflere kapısının açık olduğu ifade ediliyor. Şu anda Kolombiya'nın Deportes Tolima takımında forma giyen Montero bu sezon toplamda 17 maça çıktı. Kalesinde 8 gol gördü. 10 maçta kalesini gole kapattı. Öte yandan Süper Lig'de yoluna dolu dizgin devam eden Beşiktaş'ta devre arasındaki kadrodaki bazı oyuncularla ilgili yeni flash kararlar alınabilir. Siyah beyazların devre arasındaki kadro planlamasında Tyler Boyd'u yeniden takıma katmak var. Boyd'un dönmesiyle beraber eğer takımda başka bir yabancının elden çıkması söz konusu olmazsa dışarıda kalacak isimlerden birisi Hasic olabilir. Yönetim yabancı kontenjan nedeniyle Hasic'i kadroda tutamazsa kiralık olarak göndermeyi planlıyor. Boşnak oyuncu için Portekiz'den bir takım bulunması için çalışmalar başlandı. Hasic'ten büyük beklentileri olan siyah beyazlar bu oyuncuyu Portekiz üzerinden parlatmak istiyor. Bu çerçevede kiralık gönderilmesi halinde karşılıklı kazan kazan mantığıyla kiralanması üzerinde duruluyor. Ligin ikinci devresinde yoğun maç trafiğini düşünen Sergen Yalçın ve yönetim bu süreçte tecrübeli bir isim olan Boyd'u kadroya geri katmayı planlıyor. Hasic'in bulunduğu bölgede Ghezzal, Gökhan Töre ve Atakan'ın da bulunması genç oyuncunun önümüzdeki devre gözden çıkartılmasına olanak tanıyor. 19 yaşındaki Hasic Beşiktaş'ta bu sezon 5 maçta toplam 180 dakika forma giydi. Oyuncu geçen sezonun ikinci devresini TFF 1. Lig ekiplerinden Ümraniye Spor'da geçirmişti. Hasic bu takımda 8 maçta sahaya çıkarken 2 gol ve 2 asist yaptı. Geçen ay Bosna Hersek milli takımına davet edilen sağ kanat oyuncusu Hasic koronavirüs olduğu için forma giyememişti. 31 Mayıs 2024 yılına kadar Beşiktaş ile kontratı olan Hasic için Dinamo Zagreb'e 180 bin euro yetiştirme bedeli ödendi. Oyuncu için eski başkan Fikret Orman 2 milyon euro imza parası verdi ancak yeni başkan Çebi oyuncu ile yeniden pazarlık masasına oturdu ve bu tutarı 1 milyon 250 bin euroya indirdi. Hasic'e 4,5 yıllık için verilen 3 milyon 375 bin euroluk ücret de 2 milyon 475 bin euroya indirildi. Ligin ikinci devresinde takıma yeniden dönmesi beklenen ABD'li kanat oyuncusu Boyd geçen sezon siyah beyazlı ekibe katılmıştı. Beklentileri karşılayamayan Boyd bu sezon başındaysa Sergen Yalçın tarafından oynadığı tüm maçlarda ilk 11'de sahaya sürüldü ancak yabancı kontenjan nedeniyle kadrodan çıkartılmıştı. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Siyah beyazlarda öncelik forvet bölgesi. Forvet transferi için yönetim Sergen Yalçın'a yeşil ışık yaktı. Muhtemelen yerli bir forvet alınması için tüm şartlar zorlanacak. Bu isim Cenk Tosun olabilir. Ayrıca diğer bir ihtimal de Avrupa'da tanınmış bir forvet almak istiyor Beşiktaş. Mandzukic konusu yeniden açılabilir. Öte yandan Hasic'in kiralık olarak gönderilmesi, Boyd'un ise ikinci devrede takıma tekrar dönmesi bekleniyor. Ayrıca Beşiktaş'ta bir de kaleci transfer operasyonu var. Alvaro Montero için Beşiktaş yönetimi girişimlerde bulunabilir. Beşiktaş gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.